Orta Asya'daki ozanlık geleneğinin Anadolu'daki iz düşümü olan aşıklık geleneğine Erzurum büyük katkılar sunmuştur. Bu geleneğin önemli şahsiyetlerinden birisi de Aşık Sümmani'dir. Sümmani'yi değerli kılan şeylerden birisi de neredeyse kaybolmaya yüz tutan bu geleneği 19. asırda yaşatmaya gayret etmesidir. Sümmani 1861 yılında Erzurum'un Narman ilçesinde dünyaya gelmiştir. Gerçek adı Hüseyin'dir. Sümmani kelimesinin manası sağlam, dayanıklı demektir. Yaşadığı sürece çektiği sıkıntılardan dolayı bu mahlası aldığı düşünülebilir. Kendisi de bunu bir dörtlüğünde şöyle ifade etmiştir. Benim bu mahlasım Sümman biçare, açıldı sinemde bin türlü yare. Ervah-ı ezelde bu bahtım kara, dertlilere bu sözlerim tam geldi. Sümmani'nin aşıklığının meydana gelişi kısaca şöyledir. 9 yaşlarında köyün sürüsünü otlatırken uykuya dalar. Rüyasında bir derviş ona dua öğreterek bu duayı 40 gün okumasını tembih eder. Sümmani 40 gün boyunca bu duayı okur. 40. gün rüyasına 3 derviş gelir. Dervişler yeşil yaprak üzerine yazdıkları G, P, I harflerini okumasını isterler. Okuyamayınca abdest aldırıp 2 rekat namaz kıldırırlar. Bu sefer okuyabilir ve dervişler ona bir kadeh verirler. Bu kadehi içen Sümmani'nin vücuduna titreme gelir. Bir kız cemali görünür gözüne. Adına Gülperi derler. Böylelikle Sümmani bade içerek aşık olmuş olur. Dervişler Sümmani'ye ömrün bu kızı aramakla geçecektir derler. Sümmani uyanır ve dışarı çıkar. Yanından geçen bir ihtiyar Hüseyin'e yaklaşarak Sümmani adını zikreder ve artık onun ismi Sümmani'dir. Saz çalmayı küçük yaşta Erbabi isimli birinden öğrenir. Şiirlerinde aşk teması olduğu gibi zaman zaman öğüt ve nasihatlere de rastlanır. Devrinin dilinin bütün imkanlarından yararlanmış ve Osmanlı Türkçesinde var olan kelimeleri ustaca kullanmıştır. 5 Şubat 1915 yılında vefat eden Sümmani'nin mezarı doğduğu köy olan Sami Kale'dedir. Sümmaniyem, gözyaşlarım yürüdü. Bu aşkın dumanı serin bürüdü. Hangi dalı tuttuysam dal çürüdü. Şahım senden gayrı dal bulamadım.